Herkese merhaba arkadaşlar ben Şaban Bozkurt Red Dead Redemption serimizde Bugün Kaldığımız yerden devam ediyoruz Bunun görevlerini bitirdik ee, Şu anda haritada aktif görev tek Nigel West Dickens görevi var Bu daha önce de Kilolu bir Şerefin yardımcısı vardı bahsettiği kayıp diye bahsettiği adam Onun yanına gideceğiz Bir dakika ilk onu işaretleyelim Haydi gidelim. Hoppa. Bu arada arkadaşlar istersek şöyle kamp alanı kurup hızlı seyahat de edebiliyoruz kasabalara. Yani çok istemiyorsak veya mesafemiz uzaksa diye. Aynen şu anda da orada da belirtiyor. Mesela varış yerine seyahat edelim bir. Çok uzak değildi ama en azından göstermek adına yapayım dedim. Bazen işimize yarayacak bu hızlı seyahat. Nerede bakayım? Aa, adam ölmüş. Gidelim bakalım yanına. Excuse me. Excuse me, sir. You need help? Mister, you alive? Fuck! Fuck! God damn it! Excuse me. I said. no, i'm not okay. do i look like i'm okay? you look pretty good. praise be. move up, mister. time to get you to a doctor or an undertaker, whichever you need once we get to town. st. peter, open up them pearly gates. i'm coming home. come on, mister. like a badly butchered hog. You'll Arabasının üzerinde adamın ismi yazıyor. Ya Şerif bahsetmişti bundan ticaretçi herhangi bir şey satıyor bu adam yılan yağı mı ne arabasında mı satıyor acaba arabası özel çünkü armadillo'ya götüreceğiz. Ha, sağlık sağlık varı görünüyor adamın. Dur bakayım hayatı tutmaya çalışacağız. O süre zarfında armadillo'ya yetiştireceğiz. Çok mu uzağız armadillo'dan? Yo. Bakınız. Hatta şöyle kesmeden gidelim ya.

Oğlum adam ölmüş lan. Niye öyle oldu? Tekrardan başlayalım. Kesirmeden gitmeniz için mi acaba öldü? Neyse normal gidelim ya. Hiç dikkat etmedim kesirmeden giderken. Erde oyun izin vermiyor kesirmeden gitmene. Yani dur ne biçim araba bu ya. Ama bak geldiler. Güle güle. Güle güle ölmedi. Tek ölmedi. Gel gel. <laughs> Hepsi dedin <laughs> iki şey zaten ben. <laughs> to my aid. Why else are you helping me? Look at you. Somebody needed I've been in a similar state myself not so long ago. indeed. Give people freedom and they turn into savages soon enough. For a man who's Ne dedin? Çok takip edemedim bunu ya. <laughs> La. Bu adamı niye öldürmek istiyorlar? <laughs> Önemli birisi herhalde. Oğlum ne biçim at, at arabası bu ya. Yani. Ben araç kendi sağ sola atıyor ya. Dayan lan dayan az kaldı. Geldik. Ah. the devil are we armadillo we made it safe you'll be happy to know thank you sir thank you you're a gentleman and a true man of honor coming from you i doubt that means much but i appreciate the civility i owe you sir and i always pay my debts jesus but if i die i'm sorry for it i'll be your man for for Let's get you fixed up first. Then we'll decide what you're my man for. Tamam, doktora getirdik adamı. E. Ee? Bugün öğleden sonra saat bir sonrasında tekrar gel. He. Bunun görevi tekrardan aktif olacakmış. Neyse. Yanına gidelim. Bu abla hala burada ağlıyor. Yan görevlerden uzak duracağız. Evet, ne oluyor? Bir çatışma var galiba. Ah, here, you want to make yourself useful? Not particularly. Listen, son, I know you got a mission. Right now, I need another gun. Why? What's happening? We've had this problem for <laughs> months with this Last night they went to a big place up near Ridgewood. They burnt the place down, killed the men, most of them alive, and raped the women. Women sağdaki uyuz oldum. <laughs> tanıştığımız adam var ya, yere. All right. İlk çalışmada yanlış kazak kuşunu onu öldürebilirim. any Ah,

His tonic has helped a great many people. It's a medical breakthrough from the East, the result of years of research. If only it could cure him of his diarrhea of the mouth. <laughs> he's no more a scientist than I am a priest. he's no more a scientist than I am a priest. However, they please. He's certainly a character. that West Dickens, I can't understand a goddamn word he saying. A more flannel-mouthed funko artist I've never met. Bilim adamı dolandırıyorum beli değil. Nereden her? Bu dumanda bir şey var. Gidelim bakalım. Ne olmuş lan burada? Atları öldürmüşler. Atma niye geri dönüyorum lan? Atmam oraya aynı. man, look too good. Akbabalar uçuyor cesetlerin üzerinde. Ne? Çıplam He, yeni bir silah aldık. Şeref yansına geri dön. Haydi geri dönelim. Way around. Men are born, and then they're formed. At least that's how I see it. Any number of people. Especially now the words out we're cleaning up the county. Between Walden's boys and the rustlers, we've been spilling a lot of blood. Look, Marshall! Four vulture We best take a look. Or though they become a little

but not like that wasn't our way at least it wasn't my way killing and never right boy no matter how you dress it up can't see a soul anywhere this ain't right all etraf çok sessiz Şurayı bir araştır. Oh, kan lekeleri var. Burada da bir katliam olmuş. Ama ceset yok. Bu ne lan? Helal mı? Atım benden önce geldi. E ee? Dur lan. Bizim sarı at boşa gitti ya. Bu kim lan? Ha. Seni öldüreceğim oğlum. Yere tükürdüğün için Seni öldüreceğim. Ne yapacağız? Ahır kapısındaki tahtaları vur. Silah ne? Altı patlarla vuralım ya. Ne var burada? Oo. Adamı asmışlar lan. Burada da katliam yapmışlar. Her şeyi öldürmüş şerefsizler. Buraya bak adamın sırtında tükenci izleri var. Kesikler var. Evin içinde tutuluyorlarmış. Vay şerefsiz. Kim lan bunlar? Baba Tamam içeride bir sürü kişi var lan. Bunları bir yağmaya alalım önce. Paralarını no. al. 249 oldu I haydi kapıyı aç nerede çıkar huh? kapanı ay şöyle Yine paranı alalım. patlarlar galiba. Biri bu odada. Kadın az kalsın öldürüyordu. Evet. <laughs> keskin göz yapalım. Şey yapalım. Çok şey yapalım. fena kan akla. da parasını alalım. <laughs> Önemli değil hanımefendi. Hepsini aldık galiba ya. Ha dur. Köşede de birini vurmuştuk. Nerede o? Ceset nerede lan?

It ain't about the money, Marshal! These are people's lives! People's homes! Come on, they're gonna get away! Alright, let's... ...find those bastards. Go! I'm Onların you them. What's your way anyway, Martin? Let's just say he's the currency in a complicated transaction. What the hell are you talking about? Some people I have the displeasure of knowing want him dead. Why does that involve you? We used to run in a gang together. He was once like family. If this is how you treat your family, I'd hate to see what you do to your enemies. That was a lifetime ago. But bearing in mind, he's left me for dead the last two times I've seen him. I'm about figuring we'd move past the family part. Aa, beni tanıyor bu kim? Lan bil şerefsi bu. Heh, onu da öldüreceğiz herhalde <laughs> onu. You know Göreceğiz bakalım. Faslı Dutch kim fasulyeymiş. Daha çıkın. O katliamı yapan sendin ha. Dur bakayım bir. La atlarımız ortada kaldı. Silah alalım bakalım. Öyle. Ha? Değil mi? Daha gelen var. Neredeyse hepsini ben öldürdüm lan. Bir şey ışık aldı. Hepsi. Eee nerede? Bu Bill değil. I'm still breathing. Come on, Bessie. Come on, Bessie. Come on, Bessie. Norman Deke. Norman Deke. Kimbo. Fuck. Nice to see you again, buddy. Thanks for your help, John. Norman here is going to help us get to Bill. Ain't you, Norman? Thank you, Mr. Dick. Mighty kind. Fuck you. Oğlum adamlar hemen şu tepede de gidip saldıralım. 50 dolar verdiler susturdular bizi. Neyse o kadar adam öldürdük şunların parasını alalım. Ya bakma dostum. Paraya ihtiyacımız yok saatten sonra. Nerede? Şurada iki kişi görünüyor. Nerede? İyi paramız doluyor. Şurada bir tane ceset varmış. Bunu ben öldürmedim. Şu an aktif görev ne var? Bonnie ile Dickens var. Bonnie'ye gidelim ya. Çok uzakta bir de. Burada kamp kullanabiliyor muyuz? Bakalım bir. Yok. Bir şey öldürdük lan. Bir şeye bastık. Haydi bakalım. Bonnie'ye gidelim. Hızlı seyahatleri böyle kullanacağım ya. Çok uzaksa. younger have theres that ten the bunny Yang Excuse me Mr. Marston. Have you seen my father anywhere? No he went out this morning to ride the land and was supposed to be back hours ago. I don't know The ranch hands have been out looking, but so far they found nothing. Come on, let's go look for him. Baba Marston. I'm sure it's nothing, but I worry about the old fool. Come on. Hey. Stay with me. It's a bad idea split up right now. I've got a bad feeling about this. It's not like him to be away for so long. Don't worry. We'll find him. He's not as young as he used to be. What if he's hurt himself? My father can still handle himself just fine miss mcfarlane he's built like an oak you're probably right but i can't help worrying he's all i've got don't you have any brothers or sisters miss mcfarlane i had six brothers but five of them died either from sickness or foolish choices and the other one he left for the east and never came back must be getting on for ten years ago now. He's a high and mighty banker in New York, according to his last letter. He should be here helping you and your paw. I don't want his help. He can live his life any way he wants. But when I see those city fellers coming in on the railway, all dressed up like a sore toe, I fear a little for his soul. He switched his saddle for a tie, and that's fine. I just never met a man in a tie I could trust. bir şey çıkıyordu galiba aynen. Oğlum öldürmedik mi onları? Ya oyunun şöyle bir saçmalığını keşfettim. Bir önceki bölümde de o pay geçerken Kete vardı ya tekrar orada doğmuş. Onları yok etti Şerifle beraber yok etmiştik. Bak şu an yine türediler galiba. Bu oyunu bir saçmalıyoruz bilemiyorum. Bak görüyor musun? o da şu an bahsediyor. Normalde onları temizlemiştik. like there was some twisted morality <laughs> to what you did. We all have a code. Ha belki de şey de olabilir. Başarısız olduk ya öldük. Belki orada ikinci kez temizleseydik bir daha ortaya çıkmayacak. Bilemiyorum. Ne oluyor? Aha yangın var. Büyük bir yangın hem de. Ahır yanıyor. lan kapıyı. Eee <laughs> <laughs> ne yapacağız? Şasadan gireceğiz. Nerede? Kentelere tırman diyor. Eee merdiven yanıyor. Ha şurada. Zıpla. Ne diyor? Aklayıp çıkıp tırmak için üstüne bas. Tamam. Ee? Ha. Tamam. Şu yukarı. Hangi camdan gireceğiz ha? Nereden gireceğiz? Ha şurada, şurada boşluk var. Tamam girdik. Zemin kata diyor in Atla buradan sanki öleceksin ha Ah ahır kapılarını aç diyor var Aç İçeriden biri kitlemiş Da içerideki nasıl kaçmış sonra Ne yapacağız Ha atları dışarı çıkaracağız Ata şaplak at Yürü lan Sen de yürü. Vol kapandı. Sonuncu hafta bilmiyorum yan ahırdan çıkar. Zıtla. Ata orada yüzecek. Hadi geçelim. Mesin yanında Bonnie ara. Hoppa. You sure know how to handle yourself. Thanks, Marston. Yes, John. James, you... Well, you saved the ranch. If you'll excuse me, I've got chores to attend to. Hey, Hold on a second over there. Sincerely, John. Thank you. Well, did all I could, Miss McFarland. Sorry about all the damage. That gang seems to really want you out of here. Yeah, well, my father fought Indians. I scarcely think we're gonna be frightened by some white trash. White trash can be pretty frightening. Well they don't frighten me. Good. John, my family owes you. I think you got enough debt. You saved my life. All I ask of you is this. If I get back home and get my farm started back up, you'll sell me some cattle. I prefer doing business with people I know. Of course, Mr. Marston. It'd be my pleasure. Um. Well. You get some rest. I've gotta go see how my father's bearing up. Shouldn't you get luck, my bubbles? görevde açılmış. Şerif cansına Dickens zaten çıktı. Neyse oyunu burada kaydedelim. <laughs> Lana lan, bana saldırıyordu. Bak bak bak. Daha <laughs> benim atım nerede? Ben şurada atladım. Oğlum buradayım burada ha. Dur, sana lan. Haydi oyunu gidelim Evet arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyoruz. Sonraki bölümde Dickens ve Şerif Johnson bölümleri devam edeceğiz. Oyunu kaydedelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup yorum atıp beğenmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.